Bu konu nereden aklıma geldi? Zaten yirmi dokuz Kasım'da bu konuyu yazmak istiyordum. Profesör Yerebakan'ın daveti ile İstanbul Teknopark'ta sağlık, gıda ve sanayi alanlarında yapılan çalışmalar hakkında bir proje tanıtım toplantısına katıldım. Teknopark'ta Ar-Ge yapanlar, üniversitelerin temsilcileri, iş dünyasından birçok kişinin katıldığı bir tanıtım toplantısı. Oradan yola çıkarak birkaç konuyu bu vesile ile ele almak istiyorum. Sanayi ve teknolojide dünya çağ atlıyor, peki biz neredeyiz? Önümüzdeki günlerde otomobil konusunu da yazacağım. Teknoloji güzellemesi yapmak değil niyetim. İnsan bu işin neresinde? Endüstri dörde geçerken insan mı teknolojiye yön veriyor, yoksa teknoloji mi insana? Yoksa teknoloji kendi insanını mı üretiyor? Human iki bu açıdan önem kazanıyor. Birileri hayvandık insan olduk, şimdi tanrı olacağız diye ortalıkta dolaşıyor. Tabii bunun sonucu biyolojik cinsiyetinden, dinden, ahlaktan, gelenekten soyutlanmış bir bireyden söz ediyorlar. Elon Musk transhumanizme geçiş için son aşama olan Neuralink'in insana uygulamasını başlattı. Zaten alçak irtifa uyduları ile uzay işgal edildi. beş G ile yeryüzü network'ü hayatın her alanını kuşatmaya hazırlanıyor. Nanoçiplerle insan bu network'e entegre edilecek. Hayır, o artık bir nesne olacağı için insan değil, New Norm'a göre o bir cyborg olacak. Bu şekliyle de nesneler arası iletişimin bir objesi olacak hayvanlar ve klonoidler, avatar, humanoidler ve ksenobotlarla birlikte. Humanoidler artık insanın yerini almaya aday. İnsanımsı robotlar olarak insan ve hayvanları tanıyan ve beyinleri okuyan, onları taklit edebilen otonom sistemler. Evet, dünya gerçekten yeni bir çağın sonunda. Bu kesin, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eğer bir gün eskiye dönülecekse, o eski de bugün olmayacak, bin yedi yüz öncesine geri döneriz. Yani bilimin olduğu, akıl ve vicdanın olduğu ama bugünkü anlamda sanayinin olmadığı bir zamana geri döneriz. Birinci sanayi devrimi sömürü sonrasını tanımlamak için yirminci yüzyıl sonlarında ortaya çıkan bir kavram. Avrupa'da on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda yeni buluşların üretimi olan etkisi ve buhar gücüyle çalışan makinelerin devreye alınması ile yeni bir dönem başladı. Sanayi devrimi Manchester, Birleşik Krallık'ta ardından Batı Avrupa, Kuzey Amerika ve Japonya ortaya çıkıp dünyaya yayılan bir süreci ifade ediyor.
Hindistan'da yirmi üç Haziran bin yedi yüz elli üçte İngilizler Plassey Savaşı'nda Fransızları yendi ve eski bir Türk hanedanı olan Babür İmparatorlarının devasa hazinesine el koydular. Zaten daha önce de Amerikan kıtasını ve Afrika'yı soymuşlardı. Çin'den de büyük servet transferleri oldu. Babür hazinesinin yanında oralardaki el yazması eserler, el aletleri ve buluşlar da İngiltere'ye ve Paris'e, Roma'ya taşındı. Afrika'da Timbuktu, Kartaca, Mısır mirası yanında Endülüs medeniyet mirası da Batı'nın eline geçti. O saraylar, o borsa, finans, sanat, edebiyat ve sanayi, hatta hukuk ve ahlak bu miras üzerine inşa edildi. Rönesans'ın arkasında da, derin devlet yapılanmasının arkasında da yağmalanan İslam dünyası, Doğu-Batı mirası var. O ticaret burjuvazisinin doğuşu, sanayinin ortaya çıkmasında bin yedi yüz elli sekiz ve bin yedi yüz doksan bir tarihleri arasında gerçekleşmesinin en önemli sebebi bu yağmadır. Fuar tarihine bakın: bin sekiz yüz elli bir Londra, bin sekiz yüz altmış üç İstanbul, bin sekiz yüz altmış yedi, bin sekiz yüz yetmiş sekiz, bin sekiz yüz seksen dokuz, bin dokuz yüz Paris, bin sekiz yüz yetmiş üç Viyana ve bin sekiz yüz doksan üç Chicago. İlk telgraf burada denenir, ilk otomobil de burada denenmek istenir. İlk Dünya Fuarı bin sekiz yüz altmış yedide Paris'te yapıldı. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Exposition Universelle. Yani üçüncü Paris Dünya Fuarı Victor Hugo'nun yönettiği bir forumla açıldı. Hugo yeni bir Europe'dan, entelektüel mülkiyet haklarının korunmasından, kamu mülkiyetinden, hukuktan, insanoğlunun geleceğinden söz eden ahlaki bir manifesto sunsa da bin dokuz yüz Paris Uluslararası Sergisi, Paris'te on dört Nisan on iki Kasım bin dokuz yüzde düzenlendiğinde güç ve iktidar sarhoşluğu içinde Hugo'nun kaygılarından çok uzaklaşmış. Sermaye paylaşımı temelinde yeni bir vadiye yönelmişti. Zaten bin sekiz yüz elli bir Londra Fuarı, sömürü mirasının paylaşımının ardından bunun işletilmesi ve yönetilmesini ana konu olarak ele alıyordu. İşte birinci sanayi devrimi dedikleri bu. Buhar gücü ve buna dayalı mekaniklerle ulaşım ve imalat tekniğinin hayata geçirilmesi. İkinci sanayi devrimi bin sekiz yüz yetmiş bin dokuz yüz on üç arası. Elektrik, demir çelik endüstrisi, içten patlamalı motorlar, telgraf, radyo gibi elektrikli aletler ve motorun kullanılmaya başlanmasını ifade ediyor. Üçüncü sanayi devrimi elektriğin seri üretimde kullanılmaya başlanması ve üretim hattının geliştirilmesi ile üretimde mekanik ve elektronik teknolojilerin yerlerini dijital teknolojiye bırakmasıdır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gelişen buluşlar, artan nüfusunun ihtiyaçlarına cevap verme arayışı, savaş sonrası yeniden yapılanan dünyanın güvenlik arayışı, rekabet içinde güç ve üstünlük savaşında ortaya çıkan savunma sanayi, uzay araştırmaları gibi konular.
Otomotiv endüstrisi geldiği nokta yanında, nükleer enerji, sentetik ürünler, bilgisayar teknolojisi, mikroelektronik teknoloji gibi yenilikleri saymak mümkün. Fiber optikler ve telekomünikasyon, biyogenetikler, biyotarım, lazerler ve holografi üçüncü sanayi döneminin ara formu olarak tanımlanabilir. Sanayi üçün son çeyreğindeyiz. O aşamada elektronik ve bilişim teknolojilerinin üretime entegre edildiğini görüyoruz. Burada atom altı parçacıklar, yapay zeka, globalizm ve çevre sorunlarının öne çıktığını görüyoruz. Dördüncü sanayi devrimi nanoçiplerle donatılan kuantik bilgisayarların yapay zeka ve yapay bilinçle transhumanizm projesi ile insanı ve hayatı dönüştürme iddiası taşımaktadır. Nesnelerin interneti, hizmetlerin interneti, siberfiziksel sistemler hepsi yapay zeka ve yapay bilincin kontrolüne geçecektir. Bu anlamda Metaverse, teknolojinin dönüştürülen insana sunduğu yapay bir cennettir. Sistem insanları bu dünyaya göçe davet etmektedir. Bu yeryüzünde bir cennet ve ebedi hayat, Ademoğullarına şeytanın ikinci davetidir aslında. İlk insanın bugünkü insana dönüşmesi, Kalu Bela'da yine şeytanın aynı yalanı ile gerçekleşmişti. Yarın da devam edeyim müsaadenizle. Selam ve dua ile.